Kur'an'da açık olan da bir prensip var. Bunu mesela Hac suresinde de görebiliyoruz. Tövbe suresindeki ayetlerde de görüyoruz. Kendilerine savaş açılanlara savaşma izni verildi diyor ayette. Dikkat edin. Ancak karşı taraf savaş açarsa sizin savaşmanız mübah. Ondan sonra karşı taraf savaş açsa bile Kur'an'da yine şunu görüyoruz. Müslümanların onlarla savaşabilecekleri geçiyor. Savaş açarsa onları öldürülebilecekleri geçiyor. Fakat böyle bir durumda bile karşı taraf barışa yanaşırsa barışa yanaşın diye geçiyor. Yani karşı taraf savaş açmadan açamıyorsunuz. Karşı taraf barışa yanaştığında da barışa yanaşmanız gerekiyor. Yani hiç kimsenin kimliği Kur'an'a göre bir savaş nedeni değildir. Yani karşı taraf ateist diye, putperest diye, Yahudi diye, Hristiyan diye sizin saldırmanız için yeterli gerekçe olamaz.
Yani işte onlar kafirdir deyip
Olabilir.
saldırma gibi bir durum olamaz.
Herkesin kafir olmada hakkı var dünyada. Ahirette herkes hesabını Allah'a verecek. Kur'an'da peygamberimizle iç içe olup alay eden bir sürü insan görüyoruz. O kadar alay ediyor ki mesela ezanla alay ediyorlar. Kur'an ne diyor onlar için? Onlar işte akletmeyen insanlardır. Onları öyle bırak diyor. Kur'an'la yine alay edildiğini gördüğünüz zaman ortamdan uzaklaşın diyor Kur'an. Yani orada Kur'an'la alay edenleri yakalayıp da öldürün demiyor.